Merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, velilerim, öğrencilerim. Akrep, Yelkovan ve Salise'nin üst üste geldiği bu gece saat on ikide sizinle bir konuyu hasbihal edelim dedim. Yaklaşık olarak bir saattir kitaplar bana bakıyor, ben de kitaplara. Hangi kitaplar mı diyorsunuz? Evet. Bir oğlum var, onuncu sınıfa gidiyor. Oğlum getir bu kitaplara bir bakalım dedim. Defterlerini de getir dedim. Yüklendi geldi. Bayağı bir zor geldi. on bir on iki tane kitap var tabii. İnceledim. Ne not almış doğru düzgün ne altı çizilmiş. Yine defteri de o şekilde. Pek düzenli bir not tutma, not tutturma yok. Artık yeni sistemin kendisinin farkında değil, öğretmenler mi ya da soru bankalarıyla mı vakit geçirmişler bunu bilmiyorum. Bunu bir kenara bırakıyorum tabii. Ben çocuklarımızı yetenek üzerine yetiştirelim diyorum. Uzmanlaşsınlar. Ortaokuldan itibaren başlasınlar. Liseden, özellikle lise birde bu iyice belli olsun diyorum. Daha önce iki bin on dokuzda bakanlığa Fıtrat Eğitim Sistemi adında notlarımı tutmuş, raporlarımı tutmuş göndermiştim. Tabii sakalım yok ki dinlensin. İnşallah belki sizler dinlersiniz, belki birileri duyar. Bu videoyu onun için çekiyorum. Ben diyorum ki öğrencilerimizi beş alanda yetiştirelim. Bu beş alan şöyle olabilir. Sosyal bilimler. İşte sosyal bilimlerde ne olur? İşte edebiyatı, coğrafyası, tarihi vesaire. İkinci bir alan olarak fen bilimleri diyorum. Matematiği, biyolojisi, fiziğisi. Üçüncü bir alan olarak dini bilimler, işte hafızlık, Kur'an-ı Kerim, Arapça gibi. Dördüncü bir alan olarak işte spor bilimleri, okçuluk, güreş, futbol, atletizm gibi. Beşinci bir alan olarak sanat dersleri, müzik, resim gibi. Bu beş alandan sadece birinde sorumlu olsun diyorum öğrencilerimiz. üç dört tane kitaptan sorumlu olacak ve gerçekten çocuk vakit ayırabilecek, dikkatini verebilecek, yeteneğine göre bu alanda kendisini yetiştirme fırsatı vermiş olacağız. Ve gerçekten başarıyı elde edeceğimiz kanaatindeyim. Ha, diğer boş kalan zamanlarda yine ilgi ve kabiliyetine göre seçmeli derslerde bırakılabilir. Ama daha çok diğer zamanlarda okuma, yani kitap okuma dersi bırakılıp e, belki de o e, genel kültürünü o şekilde e, halledebiliriz kanaatindeyim. Bu şekilde hani özgüvenini kıracak şekilde on on beş tane kitabı üzerine yükleyip sorumlu tutmaktansa belki de daha esnek bir e, programla, planla daha da bu işi e, başaracağımız kanaatindeyim ben. İnşallah e, bu konuştuklarım birilerinin kulağına gider. Birileri paylaşır, birileri beğenir. Hep birlikte inşallah veliler, öğrenciler, toplum olarak bu sorunu çözeriz inşallah. Gerçekten şu anda öğrencilerimiz ve velilerimiz ve eğitim sistemimiz ve belki de istihdam alanları çok zor sıkıntılar içinde. İşte en büyük sebeplerinden bir tanesi bir öğrencinin çantasına bir hafta boyunca bu kadar farklı alanlarda, farklı yetenek ve ilgilerdeki derslerin bırakılması bence de. Benim fikirlerim, görüşlerim bu şekilde. Fıtrat eğitim sistemi bence inşallah toplum olarak kurtuluşumuz olacaktır kanaatindeyim. Eğitim sistemimize ve toplumsal birçok sorunumuza da çözüm getireceği kanaatindeyim. Beni dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.